Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün arkadaşlar bir hesabı buldum. Normalde benim Roblox'lu hesabım vardı arkadaşlar. Normalde onunla video çekecektim. Arkadaşlar benim iki yıllık hesabımı buldum gördüğünüz üzere. Bakın burada. Ee, bakın gördüğünüz üzere iki bin yirmi birin başında açılan bir hesabım varmış. Bu hesabı ben bir video çekeyim dedim. Bugün sizlerle bu hesabı inceleyeceğiz. Hesapta bir şey yok arkadaşlar. En son e, siz geçin Natural Adopt Me oynamışım. İlk girdiğim Adopt Me. Sonra Natural Disaster var. Az önce de Pet Simulator'a girdim. Böyle bir baktım. Arkadaşlar hesapta hiçbir şey yok. Peki ben bu hesabı nasıl aldım? Arkadaşlar bu hesabın şifresini değiştirdim. Şimdi göstermeyeceğim. Normalde gösterecektim ama ben bu hesabın şifreyi falan değiştim arkadaşlar. Ben bir oyuna girip geleyim. Şimdi devam ediyoruz arkadaşlar. E, öyle. Ben arkadaşlar bayağı bir bu hesabı görüyordum. Sonra biraz araştırdığımda hesabın iki bin yirmi birde kurulduğunu dedim. Allah Allah dedim. Yani iki yıl geçmiş. Hesap silinmiştir diye hatırlıyordum. Sonra da hesabın olduğunu gördüm arkadaşlar. Peki ben denedim. Kaç tane şifre denedim ama olmadı maalesef. Hesabı artık nasıl şifre koyduysam. Ben de Einstein değilim arkadaşlar. Her koyduğumu hatırlayamıyorum. Hele iki yıllıksa hiç. O yüzden ben de hesabın şifresini değiştirdim. İlk öncelikle te- e, telefon numarasıyla deneyecektim. Ama maalesef bu hesap eski telefonuma bağlı olduğu için arkadaşlar. Biliyorsunuz ben telefon değiştirdiğim için uzun zamandır. Bu yüzden oraya gelmiyor. E-posta yoluyla, farklı bir e-postayla ise bu hesabın şifresini sıfırladım arkadaşlar. Bu arada geçtik, çok güzel. E, farklı bir e-posta adresiyle. Yani bu hesaba bir e-posta adresi koymuşum. Eğer koymasaydım hesaba ulaşamayacaktım. Ve böyle şifre değiştirme ekranında bir benim hesabım vardı arkadaşlar. Bir de bu yatma diye koyduğum bir hesap vardı. Bunun dışında tabii benim yaklaşık beş altı tane hesabım vardır arkadaşlar. Eskiden hep arkadaşlar hesap açıp kapatıyordum yani nedense. Bilmiyorum, böyle bir alışkanlık vardı. Hep açıp kapatıyordum.
O yüzden hesapların çoğunu kaybettim. Sadece bir iki tanesi var. Birincisi Yapma T R var. O da arkadaşlar şu an kullandığım hala bir hesap. Polat B S Polat var. O ana hesabım. Yapma T R ve Polat B S Polat arkadaşlar. Hala kullandığım hesaplardır. Hatta şeyde arkadaşlar, Polat B S Polat'ta arkadaşlar Robux var. Robux yüklediğim bir hesap.
Amına koyayım, otuzdan aşağı sigara yok be.
O yüzden biraz tehlikeli. Tabi onların şifrelerini de telefon aldıktan sonra sıfırlattım. Neyse ki. Dediğim özellikle arkadaşlar bununla ilgili bir daha çok detay çekeceğim. Diğer videoda bu arada artık Roblox içerikleri de açacağım. Brawl Stars açtım. Bu arada bugün bir video attım. Onu da izlemeyi unutmayın. Çok güzel Brawl Stars'la tüm yeni gelen güncellemeyi anlatan bir video anlattım. Onu da izleyin yani, emek alın. Böyleydi arkadaşlar, bu videoya yorum atabilirsiniz. Yani arkadaşlar bu video eğer bir yorumunuz varsa atın. Biz, eğer sizin de böyle bir hesap sorununuz varsa yardımcı olabilirsem olabilirim arkadaşlar. Bu arada bu hesap eski olduğu için Robux yok. Yoksa Robux'lu hesaplarım var yani. Öyle de bu videomuzda bu kadardı. Bu kısa bir videoydu. Sadece duyuru videosuydu. Zaten toplulukta da paylaşacağım arkadaşlar. Sizleri öpüyorum. Görüşürüz. Bay bay.